Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar bugün oğlumla bir koyun alışverişine geldik. Saygıdeğer ablalarımızdan, abilerimizden tanıştık bugün. Memnun olduk. Şimdi ablam burada ne yapıyor arkadaşlar?
Evet.
Kırmızı biber, acı biber diziyor. Abla bunu sen mi yiyeceksin dedim. Hayır, hem kendim yiyorum ama dedi.
Hayır. Evet.
Diziyorum, para kazanıyorum dedi.
Evet.
Ablam da pek marifetli maşallah.
Öyle olmaya çalışıyoruz.
Çalışkan çalışkan.
Oturmayı sevmiyorum. Her zaman kadınlara tavsiyem çalışın. Çalışan kadın hiçbir zaman muhtaç kalmaz hiçbir şeye, ona göre.
Ya. Arkadaşlar çalışmış kocaman villa gibi evlere sahip olmuş.
Evet. Evet.
Sarayda yaşıyor şu anda kendisi.
Paraya ihtiyacım yok. Paraya ihtiyacım yok ama zevk için yapıyorum.
Zevk için.
Çok da güzel. Çok da hoş.
Ablacığım tebrik ediyorum seni.
Ben tebrik ediyorum sizleri geldiğiniz için.
Tebrik ediyorum. Biberleri arkadaşlar çok faydalı olduğunu söylüyor.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Görüyorsunuz. Yiyin.
Mideye,
Mideye, bağırsağa, ne iyi, her şeye iyi gelir yani acı.
basuru olmayanlar, mide rahatsız olmayanlar yesin diyor ablam.
Evet.
Ablamın tavsiyesine uyacağız.
Evet. Evet.
Acı biberlerden alıvereceğiz gari arkadaşlar.
Evet. Alıverecek gari. Yiyin, yiyin gari, yiyin gari.
Yiyivereceğiz gari. Yiyin gari diyeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bugün de bir sayfamızda ismi neydi ablam?
Yeter görgülü.
Abla ailen yeter mi demiş seni yaparken.
Vallahi yetmemişim. Arkadan 5 tane daha gelmiş. <laughs> 9 tane kız, 3 tane oğlanız canım.
Yeter ablamla tanıştık. Maşallah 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 bereketlermiş.
12 kardeşiz. Evet, onun için
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
<laughs> hadi görüşürüz.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Evet.
Her zaman dediğimiz gibi beğenilerinizi yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Evet.